Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda saç bakım boyası hazırlıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde kozmetik ürün kullanmayacağım. Tamamen bitkisel doğal ürünleri kullanacağım. Bu hazırlayacağım saç bakım boyası arkadaşlar tamamen bitkisel dediğim için öncelikle bir yarım nar kullanacağım. Hazırlayacağım bu saç boyasının rengi kızıl rengi olacak arkadaşlar. Nar suyumu hazırladım. Fincanıma alıyorum. Her bir bitkisel ürün yarım fincan olacak. İkinci malzemem ise kırmızı pancar. Yarım kırmızı pancar kullanacağım. Kırmızı pancarı da rendeledikten sonra hemen bir süzgeçten geçiriyorum. Saçlarınızın kızıl renk olmasını istiyorsanız arkadaşlar bu tarif tam size göre. Saçınızda beyaz varsa bile de bu boyayı uyguladığınızda beyazlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Eğer ki saçınızda da beyaz yoksa tamamen bir bakım boyası olarak da kullanabilirsiniz. Pancarı da süzdükten sonra hemen fincanı alıyorum. Bir sonraki malzemem de kırmızı havuç, şalgamlık havuç yani. Havucu da rendeledikten sonra yine tekrar süzgecime alıyorum. Bu boyayı hazırlarken hiçbir şekilde su kullanmıyoruz arkadaşlar. Havuç suyumuz da hazır. Bu oran bize yeter. Havuçtan sonra da kırmızı soğan kabuğunu kaynattım arkadaşlar. Bu şekilde kaynattım ve soğuttum. Rengini tamamen verdi. Onu da fincanıma alıyorum.
Kırmızı soğan kabuğu bu tarifte çok önemli arkadaşlar. Diğer normal soğandan yapmayın. Çünkü rengi böyle olmaz. Normal soğanın kabuğu. Kırmızı soğan kabuğunu kaynattığımızda bu rengi alıyor. Ve bu bizim için çok önemli bu tarifte. Ve soğan kabuğu suyundan sonra da en önemli olan yağ, yani zeytinyağı kullanıyoruz arkadaşlar. Bitkisel yağ olmayacak. Saf zeytinyağından kullanıyoruz. Ortalama 2 yemek kaşığı kadar olursa zeytinyağımız yeterli. Bu şekilde. Ve 1 yemek kaşığı da yoğurt. Ve daha sonra da demlenmiş çay. Yine yarım fincan kadar demlenmiş çay kullanıyoruz. Boyamı hazırlamak için uygun bir kap aldım ve bir su bardağı kınayı boşaltıyorum. Bu miktarlar arkadaşlar saçınızın boyutuna göre, saçınızın uzunluğuna göre ayarlayın. Bu benim hazırladığım miktarlar orta boy saç, yani omuzlarda olan saç uzunluğuna göre tam iyi geliyor. Şimdi kızıl kızıl rengi saç boyamız için bütün malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Bu boyamızı hazırladıktan sonra ağzı kapalı, yani kapaklı bir kutuda ya da kavanozda, herhangi bir saklama kabında da olabilir. Bir gün buzdolabında bekletip sonra saçımıza uyguladığımızda çok güzel renk elde edebiliriz arkadaşlar. Hem saçımızda daha sabit kalmasını sağlamış oluruz bu şekilde. Bu boyada kullanacağım ana malzeme zaten kınaydı arkadaşlar. Bunu ilk başta size söylemeyi unuttum. Şimdi artık kınamızla bütün malzemelerimizi tek tek buluşturmaya sıra geldi arkadaşlar. Havuç suyunu döktüm. Bir yandan da ara ara karıştırıyorum. Bir kaşık yoğurdumuz vardı. Yoğurdu da ilave ettim. Ve zeytinyağımız. Zeytinyağımı da ilave ettim. Soğan suyunu ve soğan suyunu da ilave ediyorum.
Pancar suyunu ilave ediyorum. Çok güzel bir renk elde edeceğiz arkadaşlar. Yeter ki saçımızda bekletme süreci de çok önemli burada. Çayı da ilave ediyorum. Kıvamını ayarlayamazsam soğan suyumuz var. Ondan da ilave edeceğim. Biraz daha soğan suyu ilave ediyorum. Koyu tonlarda saç rengi elde edecekseniz arkadaşlar normal su kullanmayın kınada. Bu şekilde bitkisel sıvıları kullanabilirsiniz. Tamamını döküyorum. Uzun saçlar için de bu malzemeleri iki katına çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Boyamızı karıştırma işlemini tamamen yapalım ki hiç pürüz kalmasın, topaklanma kalmasın ve saçımıza sürme işi kolaylaşsın. Beyaz saçlarda kapatmak için yine iyi bir alternatif arkadaşlar bu tarif. Eğer ki saç diplerinizde beyazlar varsa önce diplere, yani dip boya yapar gibi diplere sürdükten sonra uçlara kadar sürmeyeceğiz. Önce diplere süreceğiz. Bir saat kadar dip boyası olarak kalacak. Daha sonra da ikinci kata yine dipten ta uca, saçlarınızın ucuna kadar sürün. 2 saat kadar da o şekilde beklettikten sonra arkadaşlar yıkayın. Tabii ki bu yıkama aşamasında bitkisel şampuan da kullanırsanız ya da sabun, bitkisel sabun kullanırsanız daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Boyamızı hazırladıktan sonra dolapta bir gün ya da birkaç saat, yani en azından bir 5-6 saat beklettiğimizde sonra saçımıza sürdüğümüzde arkadaşlar inanın daha güzel renk elde edeceğiz. Açık renk saçı olanlar açık kızıl renk elde edebilirler ama koyu tondaki saçı olan arkadaşlarımız ise daha koyu kızıl elde edebilirler. Çünkü renk sonucu saçınızın, ana saçınızın rengine bağlı biraz da. Artık bu kadar uğraşımızın sonunda çok güzel bir kıvam elde ettik arkadaşlar. Güzel bir boya hazırladık. Sarı saçlarda kullanıldığında bu boya arkadaşlar çok açık bir kızıl renk elde edebilirsiniz. Ama kumral tonlarda da daha güzel, daha biraz bir koyu tonlarda kızıl olabilir sonuç.
Kahve ve siyah saçınızda varsa daha koyu kızıl, yani kestaneye yakın bir renk oluşacaktır sonunda. Bu vermiş olduğum püf noktalarda uyduktan sonra çok güzel bir saç rengi elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız saçınızda en azından 3 saat kalması gerekiyor. Ve ikinci bir püf noktası arkadaşlar, hazırladığımız bu boyayı dolapta bir 5-6 saat kadar bekleteceğiz ya da en azından bir gece bekleteceğiz. Ağzı kapalı bir kapta. Ondan sonra saçımıza uygulayacağız. Artık boyamız kullanıma hazır arkadaşlar. Güzel bir pürüzsüz kıvam elde ettik. Saçınızda eğer ki kepekler de varsa arkadaşlar, bir tatlı kaşığı kadar da sirke eklerseniz daha güzel bir kepeksiz saça sahip olursunuz. Bundan sonraki videolarımda kişisel bakım tarifleri de paylaşacağım arkadaşlar. Ara sıra sizlerle. Bir sonraki tariflerimden haberdar olmak isterseniz videolarımı beğenip like atmayı, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.